Merhaba kanalımın takipçileri, Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Bunu görmek hoşuma gidiyor. Barış Baktaş'ın annesi sonunda gerçeği keşfetti. Barış'ın evliliği, Gülüm'ün hamileliği ve Yağmur'un durumu. Barış Baktaş'ın annesinden şok açıklama. Barış'ın gerçek aşkı Gülüm değil Yağmur'du. Dergi dünyası bu aşk üçgeniyle çalkalanıyor. Dergi dünyası bir kez daha derinden sarsıldı. Barış Baktaş, genç yaşına rağmen oyunculuk kariyerinde önemli başarılara imza atmış ve çekiciliği ve karizmasıyla büyük bir hayran kitlesine sahip olan ünlü ismin şimdi de özel hayatı gündemde. H L A. Bu sefer suçlamalar magazin gazetecilerinin dedikodularından kaynaklanmıyordu. Kulislerde dolaşan dedikodular ise bizzat Barış Baktaş'ın annesinden geliyor. Anne Baktaş'ın açıklamaları şöyle. İlk kez sessizliğini bozdu. Adeta bir sevgi fırtınası yarattı. Barış Baktaş'ın annesi açık ve duygusal konuştu. Oğlunun özel hayatıyla ilgili ilk kez konuştu. Kameralar karşısında gözyaşlarını tutamayan anne, duygularını dile getirdi. Oğlunun kalbini ve Türkiye gündemini şöyle anlatıyor. Barış, Yağmur Yüksel'e aşıktı. Gülüm de değil ama bazen hayat sadece kalbinle karar almana izin vermiyor. Aşkları masumdu ama kader ağını ördü. Anne Baktaş, Barış ve Yağmur'un iki yıllık ilişkisini saf ve samimi olarak nitelendirdi. Anne, genç çiftin birlikteyken nasıl parladığını ve ne kadar büyük hayaller kurduğunu anlattı ve hatta düğün planladıklarını iddia ettiler. Fakat bu büyük aşk birdenbire sona erdi. Hiçbiri partiden o dönem ayrılık gerekçesine ilişkin herhangi bir açıklama yapılmadı. Herkes kabul etti. Bu sessizlikteki ayrılık, ta ki şimdiye kadar, anne Baktaş'a göre asıl sebep. Ayrılık Yağmur değil Gülüm'dür. Şok edici açıklamaya göre Barış bir Gülüm'le ciddi bir ilişki, ancak Gülüm hamile olduğunu öğrendiğinde her şey değişti. Barış, ailesinin ve arkadaşlarının baskısıyla Gülüm'le evlenmeye karar verdi. Annesi, bu kararı kendi iradesiyle almadığı şeklinde tanımlıyor. Barış sorumludur, o sorumlu değildir. Gülüm'ün hamile olduğunu öğrenince kaçtı. Ama yüreği Yağmur'da kaldı diye ekliyor. Şiv suskun ama paylaşımları konuşuyor. Bütün bu açıklamalardan sonra herkes, gözler Yağmur Yüksel'e çevrildi. Güzel oyuncu henüz bir açıklama yapmadı bu konu hakkında şimdiye kadar. Ancak sosyal medya paylaşımları da dikkatlerden kaçmadı. Dikkatli takipçiler tarafından fark edilmeden özellikle bunlardan birine eklediği notta, bazı aşklar yarım kalır ama her zaman oradadır şeklindeki paylaşımları Barış'a ithafen takipçileri tarafından yazılmıştır. İçinde yürek dolusu ifadesi var. Aynı paylaşımın duygusal bir anlamı da vardı. Yağmur bu açıklamalar karşısında ne yapacak? Ve sessizliğini bozup bozmayacağı ise şu an en büyük merak konusu. Barış'tan sessizlik, Gülüm'den tepki yok. Barış Baktaş adeta ortadan kayboldu. Olayların patlak vermesinin ardından sosyal ağlar, genç oyuncu, normalde çok aktif olan ve hay.